Emanet yeni bölümde neler olacak? Son bölümüyle oldukça duygusal anlar yarattı. Dizinin mihenk taşı Arif Baba'yı kaybettik. Kalbimiz hem Yaman hem de Ali ile attı. Yusuf'un çocuk kalbiyle amcasını teselli edişi ise görülmeye değerdi. Ali ölüm haberini Sultan teyze ile paylaştı. Sultan teyze Arif Baba ile olan konuşmasını hatırladı. Ali ve Yaman'ın kardeş oldukları sırrı artık ona miras kaldı. Sultan teyze bu bilgiyi paylaşmaya cesaret edebilecek mi? Duygu komiser Ali ile olan kavgasını bir kenara bırakıp ona destek olmaya çalışır. Ali istemese de Duygu onu duymamazlıktan gelir. Birlikte mezar yeri bakarken ki duygu dolu konuşmaları hafızalara kazındı. Kan tahlillerinin onu kanser göstermesi için Canan hasta değil psikopat çıktı. Durduk yerde ilaç kullanmaya başlıyor. Kadın ilaçlarla hasta olmaya çalışıyor. Yaman ve Seher Arif Baba'nın yerinde fakirlik için yemek dağıtmaya karar verir. Yemek için hazırlık yaparken Ali ve Duygu da gelir. Yani kardeşler ve gelinler iyilik için koşuştururlar. Yaman ve Ali Arif Baba'nın cenazesini birlikte omuzluyor. Onu toprağa birlikte gömüyorlar. Sultan teyze iki kardeşin bilmeden kardeş gibi davranmasına dayanamıyor ve ağlıyor. Gözünü karartan Canan ise ben Yaman Kırımlı'nın annesiyim diyerek konağa adım atmaya çalışıyor. Yaman'ın ise gözü dönüyor. Zaten Canan'ın elini kolunu sallayarak eve giremeyeceği belliydi. Yavaş yavaş hastalığı öne sürülecek. Kadın fenalaşıp hastaneye kaldırılacak. Evdekilerin ısrarıyla da Yaman yumuşatılmaya çalışacak. Ve sonunda ne olacak? Canan konağa gelecek. Canan konağa geldikten sonra asıl telaş başlayacak. Asıl tehlikeli anlar başlayacak. Bakalım daha neler bizleri bekliyor. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.